Kraliçe Victoria, Sultan Abdülaziz'den neden İslam'ı anlatan kitaplar istedi? on sekizinci yüzyılda Güney Afrika'daki Müslümanlar İslam'ı uzun süre içlerine kapanık bir şekilde yaşamıştı. Hal böyle olunca dini yorumlamalar konusunda ihtilaflar oluştu ve insanlar arasında sürtüşmeler meydana geldi. İngiltere bu duruma başta kayıtsız kaldı ama zamanla toplumsal huzurun bozulduğunu görerek çareyi ihtilafa düşülen konuları hilafetin merkezi olan İstanbul'a danışmakta buldu. Bu doğrultuda Kraliçe Victoria üzerinden bir mektup Sultan Abdülaziz'e aktarıldı. Mektupta Osmanlı'dan Güney Afrika'daki Müslümanlar için İslam'ı anlatan kitaplar talep ediliyordu. Amaç elbette Müslümanlara yardım etmek değildi. Onları kontrol altına almaktı. Osmanlı ise sadece kitapların yeterli olmayacağını bilerek bir İslam alimi olan Ebubekir Efendi'yi bölgeye gönderdi. Ebubekir Efendi İslam'ın doğrularını anlatırken yerel mahkemelerde çalıştı, sahte hocalarla mücadele etti ve birçok eser yazdı. Kurduğu okullar ve yetiştirdiği öğrencilerle de doğru bir İslam anlayışının